Selam arkadaşlar, bir polinom sorusu için tekrar beraberiz. Gene ayrıntılar içeren bir soru bu soruda. E, işimize yarayacak bu ayrıntıyı öğrenmek için hemen sorunun çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar size vermiş olduğum polinom üçüncü dereceden bir polinom. Ve bir polinomun nasıl hazırlanacağını bizler biliyoruz artık. Üçüncü dereceden verilen bu polinomda herhangi bir katsayıdan şundan bundan bahsetmediğine göre bizim yapabileceğimiz en güzel hazırlanış şekli şu şekilde olmalıdır. Px polinomu eşittir ax küp artı bx kare artı cx artı d. Tabii ki arkadaşlar polinom farklı türlü de ifade edilebilirdi. Onu da bir kıyı oluşturayım şöyle kıyı. Kıyı da onu da söyleyeyim. Mesela Px polinomunu biz işte k çarpı x eksi a, x eksi b, x eksi c gibi tabii kökler varsa ve reel köklerse bunlar da nedir arkadaşlar? Ee, bu şekilde de ifade edebilirdik. Ama tabii ki yanına da şöyle bir qx ekleyerek işte e, üçüncü dereceden küçük, yani ikinci derece, birinci derece ya da normal bir sabit sayıdan oluşan bir fonksiyon ekleyerek de polinomumuzu daha genişte tutabiliriz. Biz hangisini kullanacağız? İlk yazdığımızı kullanacağız arkadaşlar. Şimdi size neler vermişim onlara bir bakalım. P kök üçün iki kök üç olduğunu söylemişim. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? P kök üçü buluyoruz. P kök üç, x yerine ben kök üç koyacak olursam burası kök üçün küpü artı B tane kök üçün karesi artı C tane kök üç artı D. Bu kardeşimiz neye eşitmiş arkadaşlar? iki kök üçe eşitmiş. Biraz düzenleyelim. Kök üçün küpü nedir arkadaşlar? üç kök üçtür. üç kök üç tane A artı üç tane B artı kök üç tane C artı D ve sevgili eksi iki kök üçü de sol tarafa eksi iki kök üç olarak alıyorum. Eşittir sıfır diyorum. Bakın buradan iki tane denklem oluşturacağım. Denklemlerden birincisini yazıyorum arkadaşlar. Kök üç parantezimde üç tane A artı C eksi iki. Peki ikincisi de üç B artı D eşittir sıfır. Buradan oluşturduğum denklem bu arkadaşlar. Bakın burada A'nın, B'nin ve C'nin birer tam sayı olduğunu unutmayalım. Devam ediyorum. P kök beşin değerini de biliyorum. Aynı şekilde yazacak olursam A kök beşin küpü artı B kök beşin karesi artı C kök beş artı D eşittir. Bu kardeşimiz de neye eşit arkadaşlar? dörde eşit. Bu da tabii ki beş kök beş A artı beş tane B artı kök beş tane C artı D eksi dört eşittir sıfır diyerek buradan da yine nedir arkadaşlar? Bir denklem çıkartacağım. Bu sefer de kök beş parantezini alıyorum. beş tane A artı C artı beş tane B artı D eksi dört eşittir sıfır oluyor. Bakın bizler A'nın, B'nin, C'nin birer ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Tam sayı biliyoruz, olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu iki denklemde de sonuçların sıfır çıkabilmesi için buranın tek seçeneği var, sıfır olması. Dolayısıyla sıfır olduğu zaman, çünkü niye sıfır olacak? Çünkü kök üç ile çarpıldığı zaman bir irrasyonel sayı çıkar. Diğer taraf üç B artı D dediğimiz kısım rasyoneldir. Dolayısıyla bunun sıfır olabilmesi için tek koşul kök üçlü kısmın sıfır olmasıdır. O zaman o denklemi yazıyorum arkadaşlar. üç A eksi C eksi pardon üç A artı C eksi iki eşittir sıfır denklemini aldım. Aynı şekilde bu durumda sevgili üç B artı D kardeşimizin de gene sıfır olacağını anlayabiliriz. Bu birinci denklemden aldıklarım. Şimdi ikinci denklemden aldıklarıma bakalım. Gene aynı şekilde beş A artı C'nin beş A artı C'nin sıfır olması gerektiğini, beş B artı D eksi dört kardeşimizin de gene sıfır olması gerektiğini aynı sebeplerden dolayı anlayabiliriz arkadaşlar. Bu durumda bakın A ve C'ye bağlı iki denklem, B ve D'ye bağlı iki tane denklem elde ettim. A ve B'ye, A ve C'ye bağlı iki denklem sayesinde üsttekini eksiyle çarpar. Toplayacak olursam eksi üç A, beş A da iki A, eksi C artı C birbirini götürdü. Artı iki eşittir sıfır. iki A kardeşimiz bu durumda eksi iki ve A kardeşimiz ne çıktı? Eksi bir. A kardeşimiz eksi bir ise beş çarpı bir artı C'nin sıfır olması gerektiğinden C kardeşimiz de ne olacaktır arkadaşlar? beş. Bu durumda A ve C'yi bulmuş olduk. Şimdi gelelim B ve D arasında oluşan iki denklem sayesinde B ve D'yi bulmaya. E gene üsttekini eksiyle genişletip topluyorum arkadaşlar. Eksi üç B, beş B daha iki B. D'ler birbirini götürüyor. Aşağıdaki eksi dört kaldı. Eşittir sıfır oldu. iki tane B dört. B kardeşimiz bu durumda da iki oldu arkadaşlar. Ve B'yi de yerine yazacak olursam üç tane iki artı D'nin sıfır olmasından D kardeşimizin de eksi altı olduğunu ne yaptık? Gözlemleyebiliriz.
Bu durumda sevgili Px polinomu artık belli arkadaşlar. A dediğimiz kardeşimiz eksi bir olduğuna göre eksi x küp. B kardeşimiz iki olduğuna göre iki tane x kare. C kardeşimiz beş olduğuna göre beş tane x ve eksi altı bizim ne oldu arkadaşlar? Polinomumuz oldu. Şimdi bu durumda ben sizden ne istemişim? Ona bakmanız gerekiyor. Ben sizden P ikinin değerini sormuşum. O zaman hemen ikiyi de yerine yazarak burası eksi sekiz artı sekiz artı on eksi altı olacaktır. ikiyi yerine koyduğumuz zaman eksi sekiz artı sekiz birbirini götürdü. on eksi altı da ne yapacaktır? dört yapacaktır. Yani cevabımız Bursa olacaktır arkadaşlar. Yeni ayrıntılarla e, karşılaşmak için arkadaşlar e, kanalda kalmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Görüşmek üzere.